Merhaba gençler, bu hafta beraber kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri yapmıştık. Ve bu işlemleri normalde geçen seneden de biliyorduk. Alt bilgilerimizi tekrar hatırlama, hatırlatmak amaçlı başlıyoruz. Kesirlerin, e, kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri yapmak için öncelikle kesirlerin mutlaka paydalarını eşitlememiz lazım. Paydaları eşitledikten sonra payları topluyoruz veya çıkarıyoruz ve sonucu paya yazıyoruz. Ardından da eşit paydayı sonucun paydasına yazıyoruz. Yani iki bölü üç ile iki bölü sekizi toplamak istersek iki ile üçü topluyoruz. sekizi de paydaya yazıyoruz. Yani beş bölü sekiz oluyor. on iki bölü on beşten üç bölü on beşi çıkarmak istiyorum. on ikiden üç çıkarıyorum. Paydayı ortak olarak sonuca yazdım. on ikiden üç çıkardım. dokuz bölü on beş oldu. Peki paydalar eşit değilse ne yapacağız? Önce mutlaka paydaların eşitlememiz lazım. Yani payda eşitlemeden toplama ve çıkarma işlemi yapmamız kesinlikle yasaktı. Peki bir bölü üç ile bir bölü ikiyi toplarken o zaman nasıl toplama işlemi yapacağız? Hemen üç ve ikiyi ortak eşitleyebileceğimiz bir, e, sayı bulmamız lazım. Ne bu? üçün katlarını düşünelim. üç, altı, dokuz şeklinde ilerliyor. ikinin katları neler? iki, dört, altı. O zaman üçü iki ile ikiyi de üç ile genişleterek altı olan ortak paydamızı da eşitliyoruz. Ve genişletirsek bir bölü üçü iki ile genişletiyorum. Ne yapıyorduk genişletirken? Hem pay hem de payda çarpılıyordu. iki ile biri çarptım. iki bölü iki ile üçü çarptım. altı artı. üç ile biri çarptım. üç bölü altı oldu. iki bölü üç ile özür dilerim. iki bölü altı ile üç bölü altıyı topluyorum. iki ile üçü toplayıp altıyı paydaya yazdım. Toplarsak beş bölü altı olur. iki bölü beşten bir bölü dördü çıkarmamızı istemiş. Çıkarma yapmak için yine kesinlikle paydaların eşit olması gerekiyordu. Bakıyorum paydalar eşit değil. O zaman paydaları eşitleyecek şekilde genişletme işlemi yapacağım. beşin katları beş, on, on beş, yirmi. dördün katları dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Yani ortak yirmide eşitlenebiliyorlar. O zaman beşi dört ile dördü de beş ile genişletiyorum. Genişletme işlemi yapılırken hem pay hem de payda genişletiliyordu. dört ile ikiyi çarptım. sekiz bölü yirmi eksi beş bölü yirmi olmuş oldu. sekizden beş çıkarıyoruz. yirmiyi de paydaya yazıyoruz. sekizden beş çıkardım. üç, payda da yirmi olmuş oldu. Aşağıda verilen işlemleri yapmamızı istemiş. Eğer tam sayılı kesirlerde toplama işlemi yapmak istersek tamları kendi aralarında ya da çıkarma işlemi yapmak istersek tam kısımları kendi aralarında, kesirleri de kendi aralarında işlem işlemi alabilirdik ya da istersek tam sayılı kesri bileşik kesri çevirerek de işlem yapabilirdik. Örnek veriyoruz, bir tam dört bölü sekiz ile üç bölü sekizi toplarsak bir tam dörtte üçü topladım, yedi bölü sekiz.
bir tam yedi bölü on üç ile iki tam iki bölü on üçü topluyorum. bir ile ikiyi topladım. üç tam yedi ile ikiyi topladım. dokuz bölü on üç. on dokuz bölü yirmi dörtten on iki bölü yirmi dördü çıkarmamı istemiş. Paydalar eşit, on dokuzdan on iki çıkarıyorum. yedi bölü yirmi dört. bir tam dört bölü sekizden üç bölü sekizi çıkarmamızı istemiş. bir tamdan çıkarabileceğim bir tam yok. Yani bir tam kaldı yine. dörtten üç çıkardım. bir bölü sekiz. dört bölü dokuzda bir bölü dokuzu toplarsak beş bölü dokuz ve on bir bölü on yediden iki bölü on yediyi çıkarırsam dokuz bölü on yedi kalır. Dedik ki tam sayılı kesirler önce bileşik kesire çevrilip daha sonra da işlem yapılabilir. Bu da bir işlem durumu. Aşağıda verilen toplama işlemlerini çözmemizi istemiş. Önce paydalar eşit diyeceğiz. altı ile dördü ortak eşitleyip eşitlememiz gereken bir sayımız var. Ne bu? on iki olabilir. Yani altıyı iki ile dördü de üç ile genişleterek on ikide eşitliyorum. Ve genişletirsem altı, üç ile ikiyi çarptım. altı, altı ile ikiyi çarptım. on iki artı üç ile biri çarptım. üç bölü on iki. Toplarsak dokuz bölü on iki. İstersek buradan sonra sadeleştirme de yapabiliriz. Mesela ikisi de üçe bölünüyor gibi. altı bölü dokuz ile iki bölü üçü toplamamızı istemiş. iki bölü üçü üç ile genişletiyorum. Böylece payda dokuz olacak. altı bölü dokuza altı bölü dokuz eklersek on iki bölü dokuz bileşik kesrini elde ederiz. iki tam üç tam iki bölü üç ile bir tam bir bölü ikiyi toplamamızı istemiş. Şimdi istersek önce bileşik kesire çevirelim. üç ile üçü çarptım dokuz, dokuza iki ekledim. on bir bölü üç artı iki ile biri çarptım iki, bir de bir ekledim. üç bölü iki oldu. Şimdi paydaları eşitliyorum. üçü iki ile ikiyi de üç ile genişletiyorum. Bu da yirmi iki bölü altı artı dokuz bölü altı oldu. yirmi iki ile dokuzu toplarsak eğer otuz bir bölü altı diye cevabı bulabiliriz. Eğer şıklarda yoksa beşten bir bölü altıyı da kullanabiliriz. dört bölü beşten iki bölü altıyı çıkarmamızı istemiş. beşin katları beş, on, on beş, yirmi, otuz. altının katları altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Yani otuzda eşitleniyorlar. Burayı altı ile burayı da beş ile genişletiyorum. Böylece yirmi dört bölü otuz artı eksi, çok pardon, on bölü otuz çıkarırsak on dört bölü otuz kalır. Ve dört bölü altıdan beş bölü on ikiyi çıkarmamızı istemiş. Çıkarma işlemi yapıyorsak payda mutlaka eşit olacak. iki ile genişletiyorum. sekiz bölü on ikiden beş bölü on iki çıkarıyorum. üç bölü on iki olur.
iki tam bir bölü beşten bir tam bir bölü ikiyi çıkarmamızı istemiş. İstersek önce bileşik kesre çevirebiliriz. beş ile ikiyi çarptım on, ona bir ekledim on bir bölü beş eksi iki ile biri çarptım iki, buna da bir ekledim üç bölü iki. Payda eşitliyorum. beşi iki ile ikiyi de beş ile genişletirsem on da eşitlenmiş olur. Böylece yirmi iki bölü ondan on beş bölü onu çıkarırsak geriye yedi bölü on kalır. Peki bir tam sayı ile bir kesri toplarken ne yapıyoruz? Her tam, her tam, her tam sayının paydasında gizli bir bir sayısı olduğunu, yani her tam sayının paydasında bir olan bir rasyonel sayı olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir tam sayı ile bir kesri toplamak istiyorsak bu tam sayının paydasında gizli bir bir varmış gibi düşünüyoruz ve ardından da payda eşitliyoruz. Yani şunu yapıyoruz. Şöyle sileyim burayı. beşin altında gizli bir bir varmış gibi düşündüm ve yine payda eşitleyeceğim. Burayı iki ile genişletiyorum. Böylece on bölü iki artı bir bölü iki oluyor. Toplarsak on bir bölü iki şeklinde işlem yapabiliriz. Tekrar ediyoruz. Her tam sayı paydasında gizli bir bir olan rasyonel sayıydı. O zaman ikinin altında gizli bir bir var ve paydaları dörtte eşitlemek istiyorsak biri dörtte genişletiyorum. Bu da sekiz bölü dört artı üç bölü dört olur. Toplarsak on bir bölü dört. üçün altında gizli bir bir var. iki ile genişletiyorum. altı bölü iki eksi bir bölü iki çıkarırsam beş bölü iki. Şuraya da yazalım. altının altında gizli bir bir var. beş ile genişletiyorum. otuz bölü beşten iki bölü beşi çıkarıyorum. O da yirmi sekiz bölü beş olur cevap. ikinin altında gizli bir bir var. üç ile genişletiyorum. altı bölü üçten üç ile iki bölü üçü toplarsak sekiz bölü üç yapar ki istersek bunu bileşik kesre çevirebiliriz. <clears throat> Bileşik kesre çevirirken payı paydaya bölüyorduk. sekizin içinde üç, iki kere var. iki kere üç altı idi. Yani şu ikisini çarptım altı yaptı. Yukarının sekiz olması için buraya bir iki eklemem gerekiyor şeklinde işlem yapabiliriz. birin altında gizli bir bir var. altı ile genişletiyorum. Böylece altı bölü altı ile beş bölü altıyı toplamam demek. Toplarsak on bir bölü altı. Ve dördün altında gizli bir bir var. Payda eşitlemek istiyorsak beşte genişletiyoruz. Bu da yirmi bölü beşten bir bölü beşi çıkarmamız demek. Çıkarırsak on dokuz bölü beş kalır.
Burada bir pratik yöntem vermiş. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Ve iki bölü dört ile bir bölü üç işlemlerini modelleyerek yapmak istersek öncelikle iki bölü dört ile bir bölü üçü toplamak için mutlaka payda eşitlememiz gerekiyor. Çünkü paydalar birbirinden farklıysa bunlar aynı miktarı belirtmediği için ortak bir toplama işlemi yapamayız. Ve iki bölü üçü, iki bölü dördü üç ile bir bölü üçü de dört ile genişlettiğimizde altı bölü on iki ile dört bölü on ikiyi toplamamız demek. altı bölü on iki dediğimiz on iki parçaya ayrılmış bir kesirin altı tanesinin boyanmış hali. dört bölü on iki ise on iki parçaya ayrılmış bir bütünün dört parçasının boyanmış hali ve toplarsak toplam on iki parçaya ayrılmış bir bütünün on parçasını boyamış oluruz. Yani toplarsak on bölü on iki yapar. Peki bir bölü ikiden bir bölü üçü çıkarmak istersek ve bunu modellemek istersek bir bölü ikiyi üç ile genişleterek üç bölü altıyı elde ederiz. Ve bir bölü üçü iki ile genişleterek iki bölü altıyı elde ederiz. üç bölü altıdan iki bölü altı çıkarırsak geriye bir, bir bölü altı kalmış olur. Çünkü üç tane bütünden iki tanesini çıkarıyorum aslında. Geriye bir parçamız kalıyor. Şimdi aşağıda verilen işlemleri modelleme ile yapmamızı istemiş. Önce payda eşitleyelim. iki bölü dokuz ile iki bölü üçü topluyoruz. Önce iki bölü üçü üç ile genişletiyorum. Böylece işlemim iki bölü dokuz artı altı bölü dokuz olmuş oldu. iki bölü dokuz dediğimiz dokuz parçaya ayrılmış bir bütünün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya ayrılmış bir bütünün iki parçasını boyadık. altı bölü dokuz ise aynı bütün yine dokuz parçaya ayrılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bunlardan bu sefer de altı tanesini almışız. Toplarsak bunları toplam iki tane yukarıda, altı tane aşağıda toplam sekiz tane parçayı boyamış oluruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böylece bu arkadaş da sekiz bölü dokuz olmuş olur. bir bölü ikiden iki bölü beşi çıkarıp bunları modellememizi istemiş. Önce payda eşitleyeceğim. ikinin katları iki, dört, altı, sekiz, on. beşin katları da beş ve on. Yani burayı beş ile burayı da iki ile genişletiyorum. Böylece beş bölü ondan hem payı hem paydayı çarpıyorduk. dört bölü onu çıkarmamızı istemiş. on parçaya ayrılmış şu bütünüm olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle on oldu galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir parça fazla silelim.
on parçaya ayrılmış bu bütünün beş tanesi taralı. bir, iki, üç, dört, beş tanesini taradım. Aynı parçalı bir bütünüm daha var. Yine on parçaya böldüm. Ve bu sefer de bunun dört tanesini bunun içinden çıkarmak istiyorum. Çıkarırsak eğer aradaki fark bir tane parça olur. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on oldu. Geriye bir bölü on kaldı. beş bölü ondan dört bölü on çıkardık. bir bölü on kaldı. Bir de kesirleri zihinden işlem yaparken pratik yöntemler kullanabiliriz. Bu pratik yöntemler bizim kesirin yak sıfıra, bütüne ya da yak-, yak-, e, yarıma olan yakınlıklarını inceleyerek, yani tahmin ederek, e, kullanabiliriz biz bu pratik işlemi. Nasıl? Mesela dört bölü on, yedi bölü sekiz ve bir bölü dört işleminin gerçek ve tahmini sonucunu karşılaştıralım demiş. Gerçek sonuç için önce bunların paydalarını eşitleyeceğiz. sekizin katları sekiz, on altı, yirmi dört, e, otuz iki ve kırk. dört, onun katları da on, yirmi, otuz, kırk. Yani herkes kırkta eşitlenir. Eşitledikten sonra gerçek sonucu kırk bir bölü kırk olarak buluruz. Peki bunların bir de tahmini sonucunu bulmak istersek dört bölü on kesri, şimdi onun yarısı kaç? beş. Yani bu kesrin yarısı beş bölü on. Yani bu arkadaş yarıma daha yakın. yedi bölü sekiz kesri, sekizin yarısı kaç? dört. Yani, e, ha, sekizin yarısı dört, yani yarıma yakın değil, sıfıra da yakın değil ama sekiz parçaya ayrılmış bir bütünün tamamı neredeyse alınmış, yani yedi parçası alınmış, geriye bir parça kalmış. O zaman bu bütüne daha yakın, yani bunu da bire yuvarlıyoruz. Ve bir bölü dört kesri ise dört parçaya ayırmışız, bir tanesini almışız, hiç almasak da olurmuş gibi düşünerek sıfıra daha yakın olduğunu söylüyoruz. Böylece bir bölü iki ile biri toplarsak eğer üç bölü iki tahmini sonucunu elde etmiş oluruz. Yine bileşik bir kesir bulduk. Yani yine bir tamla bir kesir bulmuş olduk diyebiliriz. Aşağıda verilen işlemlerin tahmini sonuçlarını bulmamızı istemiş. Öncelikle tahmini sonuç bulurken tam kısımlara hiç dokunmuyorum. Yani yedi tam. on sekizi ikiye böldüm. dokuz. sekiz dokuza çok yakın. O zaman bu arkadaş yarıma daha yakın. Yani burayı bir bölü ikiye yuvarlıyorum. Eksi. on dört bölü on beşte on beş parçaya ayırmışım. on dört tanesini almışım. O zaman tamamını almışım gibi düşünerek bir tam olarak düşünüyorum. Ve dört bölü onda onu ikiye bölersek beş, dört beşe çok yakın. O zaman bu da yarımın hemen dibinde. Burayı da bir bölü iki olarak alıyorum. O zaman yedi tam bir bölü ikiden bir tam çıkarırsam eğer altı tam bir bölü iki kalır. Ve altı tam bir bölü ikiye bir bölü eklerse bir bölü iki yani yarım daha eklersem yedi tam yapar.
bir bölü dokuzda bir bölü dört tam üç bölü yediyi toplayıp bundan beş bölü on ikiyi çıkarmamızı istemiş. bir bölü dokuz, dokuz parçaya ayırmışız, bir tanesini almışız. Yani neredeyse hiç almamışız gibi düşünüp bunu sıfıra yuvarlıyorum. dört tam üç bölü yedi, yedinin yarısı üç buçuk. O zaman üç, üç buçuğa çok yakın. Tam kısmına dokunmadan direkt bunu yarıma yuvarlıyorum. Eksi beş bölü on birde on birin yarısı beş buçuk. O zaman bu arkadaş yarıma daha yakın. Yani bunu da bir bölü ikiye yuvarlıyorum. E sıfır ile dört tam bir bölü ikiyi toplarsak yine dört tam bir bölü iki olur. Bundan da yarım kısmını çıkarırsak geriye dört tam kalır. Ve on iki bölü on üçte altı tam üç bölü sekiz eksi iki tam iki bölü beş işlemimize bakıyoruz. Önce on üç parça ayırmışız, on iki tanesini almışız. Yani tamamını almışız gibi düşünüp bunu bir tama yuvarlıyorum. altı tam üç bölü sekiz, sekizin yarısı dört. üç dörde çok yakın, yarıma yuvarlıyorum. altı tam bir bölü iki eksi iki tam. beşin yarısı iki buçuk, iki iki buçuğa çok yakın. O yüzden onu da bir bölü ikiye yuvarlıyorum. O zaman önce parantez içiyle başlayalım. altı tamdan iki tam çıkardım. dört tam kaldı ve kesirlerin bir bölü ikiden bir bölü iki çıkarırsam hiç kesirimiz kalmaz. bir ile dördü toplarsam beş yapmış olur. Şimdi geldik aşağıdaki problemleri çözmeye. E, kesir problemlerini çözerken demiştik ki e, tıpkı doğal sayı problemleri gibi düşünüp ardından kesirlerle işlem yapabiliriz. Gizem bir kitabın önce iki bölü beşini daha sonra bir bölü dördünü okumuştur. Buna göre Gizem kitabın kaçta kaçını okumuştur? Yani neyi istemiş? iki bölü beş ile bir bölü dördün toplamını istemiş bizden. Önce iki bölü beşini okuyor, sonra bir bölü dördünü istiyor. O zaman toplamı bulmak istiyorsak bu ikisini toplamamız gerekir. Önce payda eşitleyeceğiz. beşi dört ile dördü de beş ile genişletirsek yirmi de eşitlenir bunlar. Hem payı hem paydayı çarparsak sekiz bölü yirmi ile beş bölü yirmiyi topluyorum. Bu da on üç bölü yirmi oluyor. Asya harçlığının önce iki bölü altısını daha sonra üç bölü yedisini harcamıştır. Buna göre Asya'nın geriye harçlığının kaçta kaçı kalmıştır diye soruyor. Önce Asya'nın şöyle düşünün, elinde bir miktar harçlığı var. Birazını harcamış, sonra birazını daha harcamış, sonra ne kadar geriye kaldı diye soruyor. Önce toplam harcadığı tutarları toplayalım. Böylece toplamı buluruz. altı ile yedinin ortak bir katını arıyorum. yedinin katları yedi, on dört, yirmi bir.
yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki. altının katlarında da kırk iki var. O zaman yediyi altı ile altıyı da yedi ile genişletirsek kırk iki de eşitlenir. Genişletiyorum. on dört bölü kırk iki artı on sekiz bölü kırk iki, yani bunları toplarsak otuz iki bölü kırk ikisini harcamış. Geriye kalanını soruyor. Bu bir bütünse eğer tamamı bir tamdan oluşuyor ve payda kırk ikili olduğu için kırk iki bölü kırk ikiden otuz iki bölü kırk ikiyi çıkarırsam geriye ne kadar kaldığını bulurum. on bölü kırk iki ya da sadeleştirirsek beş bölü yirmi bir şeklinde ikiye böldüm yazabiliriz. Toplamları on dört bölü yirmi yedi olan iki kesirden biri dört bölü dokuz ise diğeri kaçtır diye soruyor. Ne yapacağız? on dört bölü yirmi yediden dört bölü dokuzu çıkarırsak bizden istenen diğer kesri buluruz. dokuzu üç ile genişletiyorum. on dört bölü yirmi yedi eksi on iki bölü yirmi yedi yapıyor. on dörtten on iki çıkarırsak iki bölü yirmi yedi buluruz. Dördüncü soruda üç tam beş bölü altı kesri yedi bölü on iki kesrinden kaç fazladır diye soruyor. Yani üç tam beş bölü altıdan yedi bölü on ikiyi çıkarmamızı istemiş. Çıkarma yapmak için önce burayı iki ile genişleteyim ki paydalar eşitlensin. üç tam on bölü on ikiden yedi bölü on ikiyi çıkarırsak üç tamdan tam çıkarırsam üç tam kalır. Payda değişmiyor. ondan yedi çıkardım. üç kaldı. Yani üç tam üç bölü on iki genişmiş ya da üç bölü on ikiyi sadeleştirebiliriz. üç tam bir bölü dört fazladır ya da bunu bileşik kesre çevirebiliriz. on üç bölü dört fazladır şeklinde denk kesirler elde edebiliriz. <clears throat> Demirhan'ın parası Atahan'ın parasından beş bölü sekiz T L fazladır. Atahan'ın üç tam iki tam üç bölü dört T L olduğuna göre Demirhan'ın ve Atahan'ın paralarının toplamı kaçtır diye soruyor. Öncelikle Demirhan'ın parası Atahan'ın parasından beş bölü sekiz fazla ve Atahan'ın parasını bildiğime göre o zaman önce Demirhan'ın parasını bulalım. Ne yapacağız? beş bölü sekiz ile iki tam üç bölü dördü toplayacağız. Ve toplamak için burayı iki ile genişletiyorum. beş bölü sekiz ile iki tam altı bölü sekizi toplarsak iki tam on bir bölü sekiz yapar ki bu on birin içinde bir sekizlik olduğu için burada bir tam fazla olmuş oluyor. Onu da yan tarafa aktarıyorum. üç tam sekiz bölü içerisinden bir sekizi çıkardığımız için geriye üç kalmış oldu. Bu neyi bulduk burada? Demirhan'ın parasını.
Bize de bu ikisinin paralarının toplamını soruyor. Yani iki tam üç bölü dört ile üç tam üç bölü sekizi toplamamızı istiyor. Yine burayı iki ile genişletiyorum. iki tam altı bölü sekiz artı iki tam üç bölü sekiz olur ki şu üç tamdı, pardon. iki ile üçü topladım. beş tam dokuz bölü sekiz. dokuzun içinde bir tane sekiz olduğu için yan tarafa aktarıyorum. altı tam bir bölü sekiz kalır. Altıncı soruda verilen işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Onu da isterseniz altı kere sekiz kırk sekiz, bir eklersek kırk dokuz bölü sekiz şeklinde yazabiliriz. Onlar mesela direkt bileşik kesre çevirerek işlem yapmışlar. Bu işlemin sonucunu bulunuz demiş. İşlemin sonucunu bulmak istiyorsam herkesin paydasını eşitlemem gerekir. sekizi üçte, altıyı da dörtte çarparsak yirmi dört olur. O zaman genişletiyorum. on beş bölü yirmi dört eksi on iki bölü yirmi dört artı bir bölü yirmi dört. on iki ile bir topladım. on üç bölü yirmi dört. on beş bölü yirmi dörtten on üç bölü yirmi dördü çıkarırsak iki bölü yirmi dört, yani sadeleştirirsek bir bölü on iki kalır. yedi bölü altı ile altıdan otuz bölü otuz altıyı çıkarıp buna bir tam eklememizi istemiş. Önce paydaları eşitliyoruz. Burayı altı ile genişletiyorum. Bunun altında gizli bir bir varmış gibi düşünüyorum ve otuz altı ile genişletiyorum. Ya da istersek sadeleştirme işlemi yapabiliriz. otuz ile otuz altının ikisi de altıya bölünüyor. Bu da bir işlem tabii ki bizim için. Burayı altı ile, buranın da altında gizli bir bir varmış gibi düşünüp otuz altı ile genişletiyorum. Böylece kırk iki bölü otuz altıdan otuz bölü otuz altıyı çıkaracağım. Ardından da bunun üstüne otuz altı bölü otuz altı ekleyeceğim. kırk ikiden otuz çıkardım. on iki bölü otuz altı artı otuz altı bölü otuz altı oldu. Bunları da toplarsak kırk sekiz bölü otuz altı. İki kesir de on ikiye bölünüyor. Bunu görebilmeniz gerekiyor tabii. Sadeleştirirsek dört bölü üç şeklinde yazılabilir. Ya da dediğim gibi başlangıçta bu kesri sadeleştirerek yine işlem yapabilirsiniz. Yine bir toplama işlemi vermiş. Bu toplama işleminin sonucunu bulunuz diyor. Payda eşit diyorum. dördü üç ile ikiyi de altı ile genişletirsek herkes on ikide eşitleriz. dokuz bölü on iki eksi üç bölü on iki, kapattım parantezi, artı altı bölü on iki. Şurayı parantezli yapmayalım. dokuz bölü on ikiden üç bölü altı çıkarırsam altı bölü on iki kalır. Ve altı bölü on iki ile de altı bölü on ikiyi toplarsam on iki bölü on ikiden cevabımız bir tam olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.